Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım bu hafta yani 12-18 Mayıs haftası senin için gökyüzü neler söylüyor? Evet, kritik bir hafta boğalar için. Çünkü senin burcunun tam karşısında bir dolunay yaşanacak. Algol'ün ışığı da, daha doğrusu karanlığı da senin burcunda parlıyor olacak. Şimdi gökyüzü neler söylüyor? İlk olarak ilişkilerle ilgili bir netlik sevgili boğa. Emin olduğun bir şeyler var ilişkinde. Hani kesin böyle, kesin şöyle dediğin şeyler bu hafta biraz sarsılabilir. İnsanların gerçek yüzlerini bu hafta görebilirsin. Bunlar aşk hayatın, iş hayatın, sosyal hayatın, böyle birebir ilişkide olduğun herkesle ilgili olabilir. Ya da imza attığın bazı sözleşmeler, verdiğin bazı sözler varsa bunun arka planında aslında neler oluyor göreceğin bir süreç başlıyor. Şimdi bir şeyin arka planını görmek, gerçekleri görmek deyince direkt aklımıza hani kötü bir şey mi olacak gibi bir şey geliyor değil mi boğalar? Ama bunun tam tersi de olabilir. Yani bir şeyin gerçeğini gördüğünüzde aslında ne kadar sağlam, ne kadar doğru bir şey olduğunu da fark edebilirsiniz. Benim size söylediğim sadece gerçek olan ne varsa bunların hayatınızda özellikle ilişkiler anlamında çok daha fazla ön plana çıkacak görünüyor. Hani gerçek deyince hemen kötülükler aklınıza gelmesin. Ama emin olduğum bu kesin böyledir dediğin şeylerde de sarsıcı bazı uyanışlar yaşayabilirsin hayatında. Ve eğer ki hayatında kimse yoksa aşk hayatında, geçmişten gelen birisi birdenbire bu hafta seninle iletişime geçmeye çalışabilir. Şimdi bu eskisi gibi değil, tamamen farklı. Belki de o kişi artık değişti, bir şeylerin farkına vardı ya da seninle olan ilişkisinde artık eskisi gibi değil de daha farklı bir şeyler yaşayacağınızı düşünerek geliyor olabilir. Geçmişte kalan her şey yeniden geldiğinde aynı olmayacağını da fark edebileceğin bir süreç. Bu aynılık belki eskisinden daha iyi ya da bakacaksın ki hani aman bu daha da beter olmuş, bunu da hani kenara ayıracaksın. Bir şekilde gerçekler ön plana çıkacak. Şimdi burada eğer ki hayatında uzun süredir bir ilişkin varsa sevgili boğa, yani ben çok uzun süredir işte şu kişiyle ilişkideyim diyorsan ya da evliysen duygusal kontratların yenilendiğini söylüyor gökyüzü. Yani alma verme dengesi ne kadar net, ne alıyorsun, ne veriyorsun, ne bekliyorsun, ne geliyor. Bunları tekrardan gözden geçirdiğiniz bir süreç olacak. Bir başka açıdan bu dolunay etkisi bu hafta hayatında seninle rekabet eden, gizli gizli kıskanan, hani yüzüne gülen arkandan iş çevirmeye çalışan insanların da ne yapmaya çalıştığını fark ettiğim bir hafta olacak görünüyor ve 12-18 Mayıs arası, aslında bütün haftayı kastediyorum ama açı burada geliyor. Güneş, Uranüs, Algol senin burcunda dizilimde ve bu diyor ki boğalar, kendinizi yeniden inşa edeceğiniz, hayata dair radikal kararlar alacağınız bir süreç olacak. Hayat tarzında bir devrim yaşayabilirsin. Artık ben bundan sonra diye başlayan bazı şeyleri çok net bir şekilde ele alıp hani hayata getirmek isteyebilirsin. Artık sana hizmet etmeyen her şeyi bırakma dürtüsü içinde olacaksın. İş olabilir, ilişki olabilir, yaşadığın yer olabilir. Hatta ben kimim sorusu, ben ne istiyorum sorusu içinde, kalbinde büyümeye başlayacak. Fakat alkol etkisi sende orada bazı şeylere yeter artık gibi bir tepki de yaratabilir. Orada hani yeter artık diyorsun ama buna hazır mısın yeterince? Yani artık yeter değişiyorum ama şartlar hazır mı? Belki doğru zamanı beklemek, o boğa sabrıyla artık yeter dedim ama hamle yapmak için, harekete geçmek için doğru zamanı bekliyorum demen daha doğru olabilir. Ve sevgili boğalar, ilişkiler anlamında bu hafta özellikle beklenmedik ilişkiler karşınıza çıkabilir. Bir anda birisi çok ilginizi çekebilir ve onun peşinden gitmek isteyebilirsiniz. Ortaklıklar anlamında bir iş ortaklığı yine bu hafta kurulabilir. Hani özellikle doğum haritasında 25-28 derecede gezegenleri olan, bu aralıkta gezegenleri olanlar bu hafta ilişkiye başlarken, bir ortaklığa imza atarken veya ikili bir anlaşma yaparken ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Riskleri de görmemiz gerekiyor. Çünkü alkol biraz göz karartan bir etkisi var. Hani her şey çok güzel görünüyor olabilir ama arka plandaki riskleri de görmek gerekiyor sevgili boğalar. Ve 20 Mayıs'tan sonra Güneş para evine geçecek. Evet, bu çok güzel bir etki. Harcamaların da kazancının da artacağı bir süreç, hızlanacağı, sirkülasyonun hızlanacağı bir süreç başlıyor. Bu haftadan itibaren, 20 Mayıs'tan itibaren hem gelen para hem çıkan para, yani hem gelecek hem harcayacağın gibi bir enerjiden bahsediyor. Ekstra kazanç fırsatları doğabilir. Yeteneklerini kazanca dönüştürmek için fırsatlar bulabilirsin. Fakat burada kendini kısıtlama. Hani ben bunu yapamam, şimdi bunu kim yapacak gibi şeyler düşünme. Çünkü belki gerçekten o fırsat sana gelmiş olabilir. Aynı zamanda burası yeni teknolojiler, dijital platformlar üzerinden de senin için bazı kazanç kapılarını açabilir. Örneğin işine yeni bir teknolojik yatırım yapmak veya dijital platformlar üzerinde bir takım yatırımlar yapmak, işini geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek ve kendine katmak, online işlerde var olmak, e-ticaret yapmak bu anlamda da sürecin çok hızlanabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda ilişkilerinde Sana değersiz hissettiren ne varsa onlarla hesaplaşıp yoluna, işine bakacağını söylüyor sevgili Boğa burcu. Yani eskiden öyleydi ama şimdi böyle değil. Eskiden ben bunun böyle olduğuna emindim ama şimdi emin olduğum şeyleri bir kez daha sorguluyorum dediğim bir zaman bunun içerisinde de en büyük faktör ilişkiler. Yani işte bu kişinin beni sevdiğine eminim. Öyle mi? Bir daha bir sorgula bakalım. Ya da bu işten kazanacağıma eminim. Öyle mi diyor gökyüzü? Bir daha bir bak bakalım. Belki senin için kazanç başka bir yerde olabilir ya da gerçekten kazanç orada olabilir. Yani biraz verdiğin kararları sorgulayacaksın. Eğer doğru bulursan daha çok sarılacaksın. Yanlışsa da bağları kesmeye doğru ilerleyebileceğin bir süreç olacak sevgili Boğa burcu. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, elbette ki asıl nokta atışlarını biz astrolojide doğum haritaları üzerinden yapabiliriz. Sizin bireysel haritalarınızı yorumladığımızda yapabiliriz. Onun için de aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek